Voice çıkışlı çift yönlü çeviri için kulaklığı paylaşın, her biriniz bir tanesini takın. Ana ekrandan yüz yüze çeviriyi seçin. Araç kulak moduna dokunun, mikrofon ve diğer izinleri verin. Solda konuştuğunuz dili, sağda diğer kişinin dilini seçin. Kaydete bir kez dokunun, iki taraf da konuşabilir, çeviri sağlanır. Çeviri her iki kulaklıktan da duyulacak. Farklı dilleri duyarken mini hoparlör simgesiyle çeviriyi tekrarlayın. Parka gidiyorum. Çeviriyi bitirmek için tekrar kayda dokunun, özet ve oynatmaya gidin.